Otlakçılığın ne olduğunu herhalde hepiniz biliyorsunuzdur değil mi? Açıklamama gerek yok diye düşünüyorum. Çevrenizde illa denk gelmişsinizdir yani. Kanka acaba bir dal sigaram var mı ya? Hani cüzdanımı evde unutmuşum biliyor musun? Hanım da aç. Kardeşim sen bana şöyle yüz santimlik bir zurna dürüm ısmarla. Bir dahakine de söz ben ısmarlıyorum. Böyle çaktırmadan, hiç fark ettirmeden böyle arkadaşlarının sırtından geçinen elemanlara deniyor genelde. Şimdi bu bizim bildiğimiz klasik otlakçı. İşte arkadaş çevresinden böyle faydalanmaya çalışan, oradan geçinen sevimli sempatik arkadaşlarımız. Bunu bilmeyen yok zaten. Hatta belki aranızda böyle kimliğini belli etmeden bu videoyu izleyen otlakçılar da vardır. Onlara da selam olsun. Yorumlarda kendinizi belli ederseniz. Siz sevimli sempatik insanlarsınız. Size bir lafım yok. Ama bu otlakçılığın bir üst level'ı var. Onu biliyor musunuz bilmiyorum. Bu genelde ilişkilerin üçüncüsü olan adam. Onu bildiniz mi? Hani bir kız var, bir erkek var, sevgililer, çok iyiler ve o ilişkide ikisiyle de birlikte arkadaş olan bir çocuk vardır. Ve ilişkiden otlanmaya başlar. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani, yani ilişkiden nasıl otlanabiliyor ki? Gelin size olayı en başından anlatayım. Şimdi buradaki otlakçı diye bahsettiğim kişi kim biliyor musunuz? Cemal. Aranızda Cemal'i tanımayanlar olabilir. Benim eski ev arkadaşım olur kendisi. Size şöyle anlatayım. Şimdi Cemal'in durumu benden iyiydi. Evet, birçoğunuz öyle biliyorsunuz. Doğrudur. Benden iyiydi. Çok daha iyi durumdaydı. Ama yani benden iyi olması çok da iyi olduğu anlamına gelmiyordu. Ben zaten en dipteydim. Yani benim durumum çok kötüydü. O sadece benden iyiydi. Geri kalan insanlara kıyasladığın zaman normalin bayağı bir altında kalıyordu. Onun da zora düştüğü, dara düştüğü zamanlar oluyordu. Dolayısıyla bizim bu Cemal çaktırmadan yolundaydı yani. Hani hiç çaktırmıyordu ama bunun iki tane arkadaşı vardı. Nereye gitseler işte sinemaya gidiyorlar, yanlarında gidiyor. Yemek yemeye gidiyorlar, yanlarında gidiyor. Hesabı da kesinlikle kendisi ödemiyor. Adeta bir kan emici gibi çökmüştü ilişkiye yani. Şöyle söyleyeyim size. Sürekli hortumluyordu, sürekli emcükliyordu. Halinden de memnundu ha. Keyifliydi yani. Bayağı işine geliyordu. Ta ki o kara güne kadar işte. Mustafa ile Betül böyle kavga etmişler herhalde ama böyle çok büyük bir kavga. Yani dünya savaşı çıkmış. Ayrılmanın eşiğindeler. Dolayısıyla bu ilişki bitmek üzere. Lan normalde üzülmesi gereken kişi ilişkideki insanlar değil mi? Abi Cemal'in bir etekleri tutuşmaya başladı. Bir çıldırmaya başladı, görmeniz lazım. Hani nasıl ederim de bu ilişkiyi ayakta tutarım derdinde. Çünkü kendisi faydalanıyor ya, <laughs> kullanıyor ya onları. Dolayısıyla bu ilişkinin bitmesi Cemal'in işine gelmediği için bunları barıştırmak için bizim eve davet ediyor. Ya biz Cemal'le bu konuda çok kavga ettik. Yani o kadar büyük kavgalar ettik ki. Yani gırtlak gırtlağa giriyorduk. Birbirimizi öldürecektik yani. O seviyelere geldik artık. Birçok konuda da dediğim gibi anlaşamıyoruz zaten. Hani bu çöp dökmesinden tutun da bulaşık yıkamasına kadar. Bizim Cemal de genelde böyle konularda çok uyanıklık yapmayı seviyor. Mesela örnek vereceğim. Hani çöp dökmemiz gerekiyor. Biz sıra sıra döküyoruz. Cemal sırayı bozuyor. Hepsini bana döktürmeye çalışıyor. Bulaşık yıkayacağız, sırayı bozuyor. Hepsini bana yıkatmaya çalışıyor. Uyanıklık yapmaya çalışıyor. Gözü açıklık yapmaya çalışıyor.
Ben de kendimi ezdirmiyordum. Kesinlikle sırayı bozmasına izin vermiyordum. Böyle konularla genelde ben ilgileniyordum. Çünkü ben ilgilenmezsem inanın evi bok götürüyordu. Ya bildiğiniz Hindistan sokak lezzetleri gibi evin işini görmeniz lazım amına koyayım. Ayağımızla yiyorduk, ayağımızla içiyorduk. Dolayısıyla ben duruma hep el atıyordum ve bir sıra koyuyordum ortaya. Diyordum ki kardeşim bugün sen yıkıyorsun, yarın ben. İşte bugün çöpü sen döküyorsun, yarın ben gibisinden. Böyle bir sıramız vardı bizim. Evin bazı eksikleri oluyordu. Bunu tek yaşadığınız zaman anlarsınız. Şimdi birçoğunuz beni anlamazsınız büyük ihtimalle de. Örnek vereceğim. İşte bulaşık deterjanı bitiyor. Diyorum ki bak bulaşık deterjanımız azalmış, bitecek. Markete ilk kim gidiyorsa o alsın abi. Yani bunda da sıra olmasın amına koyayım. Markete kim gidiyorsa gelirken alsın. Ya da örnek vereceğim, işte çamaşır deterjanı bitiyor. Bunu da aynı şekilde kim gidiyorsa o alsın. Cemal bu konularda da gözü açıklık yapıyordu. Adam markete gidiyor. La bulaşık deterjanı bitti. Alsana gelirken. Almıyor. Abicim al. Zaten markete gidiyorsun. Gelirken yanında boş boş geleceğine bir de bulaşık deterjanı al, değil mi? Durumu önceden sezdim. Bulaşık deterjanımız bitmeye gelmiş. Dibinde kalmış. Durumu söyledim. Dedim Cemal dedim bak bulaşık deterjanımız bitiyor. Hani markete hangimiz gidersek alalım gelirken. Çünkü sonuçta bulaşıkları onunla yıkıyoruz. O olmazsa neyle yıkayacağız kardeşim? Yağlı yağlı bulaşıklar. Başka türlü çıkmaz. Durumu söyledim. Tamam kanka ben gittiğim zaman alırım dedi. Ben zaten dışarıya hani binde bir çıkıyorum. Şimdi bu böyle unutuldu. Aslında ben unutmadım. Hani hala biliyorum. Cemal şerefsiz de unutmadı. O da hala biliyor ama unutmuş gibi yapıyor. Hani uyanıklık yapmaya çalışıyor. Bana aldırmaya çalışıyor. Ben de bunu bildiğim için o günde bulaşık sırası bendeydi. Gittim bulaşıkları yıkamaya. Deterjan var beyler. Yani ben o deterjanı kullanırım. Ertesi güne de kalır. O şekilde idareli bir şekilde kullanırsam ertesi günde kullanabiliriz. Ama ertesi gün kullanırsak ne olur biliyor musunuz? Şerefsiz Cemal bulaşık deterjanını almaz. Gider bulaşık deterjanının içindeki son deterjanı kullanır ve ertesi gün sıra bende olduğu için gidip benim almam gerekir. İbne bunu yapmaya çalışıyor. Ben de bunu bildiğim için bol keseden kullandım amına koyayım. Bitirdim, finito. Anasını siktim. Deterjanın hepsini kullandım. Sıra onda ya, hani bulaşıkları o, o yıkayacak ya. Gitsin yıkarken bulaşık deterjanını bulamasın, gitsin alsın diye. Gittim kullandım. Ertesi gün oldu. İşte bulaşıkları yıkama sırası bunda. Ee, yıkamadı. Deterjan yok ya. Unuttum ayağına getirdi. Hani bulaşıkları yıkamayı sıranın bende olduğunu unuttum ayağına, göt ayağına getirdi. Bulaşıkları yıkamadı o gün. E anasını satayım, ertesi gün yine sıra bana geçiyor. Ama ben Cemal'i cezalandırıyordum böyle durumlarda. Yani diyordum ki bugün sıra sendeydi amına koyduğum. Ama yıkamamışsın. Tamam bugün de sen yıkıyorsun o zaman. Çünkü sıra bana geçmedi ki daha. Sıra hala sende kardeşim. Dolayısıyla ertesi gün oldu. Bu gene yıkamadı. Şimdi ben içimden sabır çekiyorum. Bulaşıklar dağ gibi birikiyor. Bir şey demiyorum. Hani tamam olabilir biriksin. Hani bir yandan da işime geliyor. Biriksin amına koyayım. Hepsini o yıkayacak sonuçta. Sıra onda çünkü. Birazcık da orada ibnelik yapmış olabilirim. Yalan yok şimdi. Birikti birikti dağ gibi oldu. Ertesi gün oldu. Artık istesem de görmezden gelemem. Neden diyeceksiniz? Evde kapkacak kalmadı. Hepsi kirlendi. Bir tane yumurta pişirmeye kalksan tava yok. Hani e, çıkartayım domates doğrayayım desen tabak yok koymaya. Dolayısıyla Cemal'in yanına gittim, dedim kardeş ne oluyor? Hayırdır? Ne oluyor dedi. Oğlum bulaşıkları ne zaman yıkayacaksın kanka? Oho dedi, benim sıramın geçeli dedi yıl oluyor.
La oğlum sıra sendeydi ve sen yıkamadın. Dolayısıyla sıra bozuldu. Hani ertesi gün ben yıkayacaktım. Baktım bulaşıklar duruyor. Yıkamamışsın hiçbirini. Ben de yıkamadım. E dedi ne olacak şimdi dedi. O kadar bulaşık bırakmış birikmiş hepsini ben mi yıkayacağım dedi. O zaman kardeşim sıranda yıkasaydın beni ne ilgilendirir? Dedim git çabuk yıka. Hayır kardeşim dedi ben yıkamıyorum beraber yıkayacağız dedi. Hani diyor ki üç gün boyunca yıkamadık ya. Hani o da sırasını bozdu. O bozduğu için ben de bozmuş oldum. Dolayısıyla diyor sıramızı beraber bozduk. Beraber yıkayacağız diyor. Hani bana diyor daha önce söyleseydin. Üç gün neyi bekledin? İyi de birader beni ne ilgilendirir ya? Allah Allah. Ben senin bebek bakıcın mıyım amına koyayım? Sıra sende mi? Evet sende. Git yıka kardeşim. Bunu gelip sana söylemek zorunda mıyım? Hayır. Dedim beni ilgilendirmez kanka. Yıkamazsan dedim ben de yıkamam. Herkes dedim işine baksın. O bulaşıkları sen yıkayacaksın. Biz şöyle bir kural koymuştuk. Hani sırası gelen yıkamazsa ertesi gün bulaşıkları da o yıkıyor. Yani ceza vardı bizim sistemimizde. Ama bana diyor ki üç günlük bir ceza uygulayacaksın bana diyor. Biz bir gün olarak konuştuyduk onu. Hani bana o yüzden yardım et diyor. Ben de kabul etmedim bunu. Bana unuttum unuttum diyor da ben unuttuğuna inanmıyorum ki. Unutmadı beyler, unutmadı. Bak mutfağa gitti. Deterjanın olmadığını gördü. Ben ona daha öncesinde söylemiştim. Bak deterjanımız bitti diye söylemiştim. Beni dinlememişti. Şimdi bulaşıkları yıkarsa gidip deterjan alıp gelmek zorunda olduğu için unutmuş R P'si yapıyor. Ya bunu R P yapıyor bir de bir de şey yani inandığımı falan sanıyor. Geldi bana dedi ki bulaşık deterjanı bitmiş dedi. Allah Allah ya. Ciddi misin kanka? Harbiden bitmiş mi lan? Nasıl oldu lan? Oğlum sana söyledim ya bittiğini. Daha iki gün önce üç gün önce sana söyledim ya kanka deterjanımız bitiyor. Markete gittiğin zaman al. Markete gittin almadın deterjan. Niye gelirken almadın dedim. Unuttum dedi. Niye biliyorsun ki amına koyayım? Her şeyi unutuyorsun zaten. Valla beni ilgilendirmez dedim. Olduğu gibi kalsın o zaman. Ben karışmıyorum dedim. İyi tamam dedi. O da ben de karışmıyorum dedi. Tam da bu esnada dediğim gibi bunun arkadaşları vardı işte Mustafa ile Betül. Aralarında büyük bir kıyamet kopuyor. Ve bu bizim Cemal de sürekli o ilişkiden otlandığı için, oradan <laughs> beslendiği için bunları eve davet ediyor işte. Gelin konuşalım sizi barıştırayım gibisinden. Bunları eve davet ediyor. Evi görmeniz lazım. Evi bok götürüyor. Yani bulaşıklar dağ gibi birikmiş. Artık mutfaktaki bulaşıklar kendi arasında örgütlenip koku yapmaya başlamışlar ve salona doğru buram buram bok kokusu geliyor, tamam mı? Cemal geldi yanıma dedi ki kanka bir şartım var dedi. Hani bulaşıkları yıkarım diyor ama bir şartım var diyor. Neymiş dedim, şartın neymiş dedim. Bulaşık deterjanı bitmiş dedi. Bari dedi git onu al gel de dedi ben de yıkayayım. Hani deterjanı al gel diyor, yıkayayım diyor. Ben de kabul ettim bunu. Hani dedim ki tamam dedim, hani olabilir. Madem dedim yıkayacak amına koyayım, gideyim alayım dedim yani. Elime mi yapışır? Sonra dedi ki kanka gelirken dedi sana zahmet böyle bir liste verdi bana. Şunları şunları alır mısın? Dedim hayırdır? Oğlum alışverişi beraber yapıyoruz. Alışverişi ben söylüyorum. Benim dediklerimi alıyorsun. Bu niçin dedim? Misafir gelecek dedi, o yüzden dedi. Ne misafiri birader, ne oluyor? Kanka dedi benim bir tane arkadaşım var dedi. Kız arkadaşıyla kavga etmiş de ikisi, ikisini davet ettim işte gelecekler dedi. Öyle oturacağız dedi. İşte önlerine çerez merez koyarız bir şey dedi ikram ederiz falan. Ha Sen beni o yüzden markete gönderiyorsun yani, bir de bir de bunları aldıracaksın yani dedim. Kanka kalsın ya bulaşıklar, siktir et amına koyayım, boş ver ben gitmiyorum. Hani uyanığa bak, uyanığa bak, bulaşığı da bahane edip bana gidip alışveriş yaptıracak. Deterjanı da bulaşığı da bahane ediyor. Dedim kanka beni ilgilendirmez, git al alışverişini yap gel sonra öyle yıka bulaşığı yani. Çok da umurumdaydı amına koyayım. Kanka niye böyle yapıyorsun diyor. Yani eve diyor misafir gelecek diyor, evi bok götürüyor diyor, gelsin konuşsun mu diyor. Yani senin hakkında konuşurlar diyor işte pis diye. Yo konuşamazlar. Geldiklerinde söylerim. Biz bulaşığı sıra sıra yıkıyoruz. Cemal İbnesi sırayı bozdu. Kendi bulaşığını yıkamadı. O yüzden ev bok kokuyor derim. Bu kadar basit kanka. Sıra sendeydi çünkü. Sırayı sen bozdun amına koydun. Bulaşıkları yıkamadın. Bulaşıklar dağ gibi birikti. Sonra da misafirlere şey mi diyeceksin? Ev arkadaşım bulaşıkları yıkamadığı için bok kokuyor mu diyeceksin. Ne, ne yani? Vallahi beni ilgilendirmez. İş senin işin. Git alışverişini yap. Deterjanı da al. Gel bulaşıklarını yıka. Tamam dedi. Tamam amına koyayım dedi. Yani hiç yardım etme kanka dedi. Allah razı olsun diyor. Bazılarınız şunu diyebilir. Abi niye bu kadar acımasızsın? Yani niye yardım etmiyorsun? Sonuçta ev arkadaşın değil mi? Ya ev arkadaşım da maalesef böyle konularda yardım edesim gelmiyor. Sebebi şu. O da bana yapıyor aynı şeyi. Bu yaptıklarımın birebirinin aynısını o da bana yapıyor. O da bana hiç acımıyor. Yani benim işim çok yoğunsa, böyle işim başımdan aşkınsa geçiyor oturuyor salonda televizyon izliyor. Bana yardım etmiyor. Bir kere yardım istedim, beni ilgilendirmez dedi. E şimdi soruyorum size. Siz aynı durumda olsanız ne yaparsınız? Hadi gideyim yardım edeyim mi dersiniz? Hayır. Kesinlikle o sana yapıyorsa sen de ona yaparsın kardeşim. Bu işler böyle yani. Tamam o zaman senden başka bir şey isteyebilir miyim dedi. Ya kardeşim benden niye bir şey istiyorsun? Ben senden bir şey istediğim zaman yapıyor musun? Yapmıyorsun. Niye istiyorsun inatla? Ne oldu dedim söyle. Ya dedi dolapta birazcık malzeme var dedi. Onlarla bir şeyler ayarlayabilir misin? Hani bir şeyler pişirebilir misin dedi. Misafir gelecek ya. Normalde bunu da kabul etmezdim. Yani normalde siktir git onu da sen yap derdim. Umurumda olmazdı. Yapamayacağını bildiğim için tamam dedim. Ya yapamayacak çünkü biliyorum, eline yüzüne bulaştıracak. Malzemeleri mundar edecek. O malzemelerden ben de yiyeceğim. Yapacağını beğenmediğim için yani eşyaları mundar etmesin diye onu kabul ettim. Dedim tamam kanka hani bir şeyler hazırlarım. Bu girdi tamam o zaman dedi. Ben dedi bulaşıkları yıkayacağım. Önce alışverişe git ondan sonra yıka. Yok dedi gerek yok, alışverişi siktir et dedi. Nasıl la? Tamam alışverişi siktir edebiliriz de Na- nasıl olacak o? Bulaşıkları nasıl yıkayacaksın oğlum? Ben hallederim dedi. Yani çok merak ediyorum nasıl halledeceğini düşünüyorum düşünüyorum aklıma bir şey gelmiyor. Dedim herhalde kaynar su yapacak, kaynar su dökecek. Ama öyle de temizlenmez. Beni ilgilendirmez dedim, çekildim kenara. Sonuçta misafirler onun misafiri. Çok da sike yani. Markete gitmedi abi. Bu geçti içeriye. Arada bir şeyler yapıyor. Ben de hiç siklemiyorum. Geçtim içeriye oturuyorum. Bunun işte mutfağı temizle temizlemesini bekliyorum. Aradan böyle bir yarım saat kırk dakika geçti. Bu geldi içeriye. Tamam kanka mutfak temiz dedi. Hani yıkadım hepsini dedi. Gidip dedi bir şeyler hazırlayabilirsin. Nasıl lan? Nasıl yaptı oğlum? Düşünüyorum. Kara kara düşünüyorum. Lan diyorum. Ne yaptı amına koyayım bu yani nasıl temizledi? Gittim baktım. Harbi dedim gitmiş kaynar suyla mı temizlemiş amına koyayım? Gittim baktım. Yo normal. Hepsi temiz. Hani Lavabonun içine de baktım. Köpük möpük de var. Dedim Allah Allah, demek ki dedim gizli bir yere depo etmiş amına koyayım hani bulaşık deterjanını. Gidip soracaktım normalde. Sen bunları nasıl yıkadın diye. Sormadım ama. Yani sebebi de şu, hani bu sefer şey diyecek kardeşim ha bu arada deterjan bitti git al falan der. Dolayısıyla sormadım. Dedim nasıl yaptıysa yaptı, beni ne ilgilendirir. Neyse abi geçtim, bir şeyler hazırlamaya başladım, tamam mı? Böyle yemek tarzı değil de kıyıntılık böyle. Anladınız mı? Yani öyle karın doyuracak değil ama böyle tadımlık bir şeyler hazırlıyorum mutfakta. Gittim hazırladım. Bunlar geldiler. Önce Mustafa geldi. Oturdu. O beyler ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Sonra Betül geldi. Bunlar birbirinin suratına bile bakmıyor. Sadece Cemal'le muhatap oluyorlar. Onunla konuşuyorlar. Başka da bir şey yok. Birbirlerinin yüzüne bile bakmıyorlar. Ben de mutfaktayım işte. Ee, gittim içeriye. Cemal beni tanıştırdı. Ev arkadaşım kendisi dedi. Çok iyi çocuktur falan. Size bir şeyler hazırladı. İşte merhaba memnun olduk falan, orada tanıştık. Gittim ben e, yiyecekleri içecekleri masaya getirdim. Oturduk işte böyle herkesin önüne birer tane çatal koyduk. Millet böyle ufak ufak e, tabakları böyle kurcalamaya başladı. Yemiyorlar hani çatalla oynuyorlar, anladınız? Biz de öyleyiz. Hani genelde böyle ortamlarda ortam gerginken hani kimse böyle oturup rahat rahat yemek yemez ya. Aynı o ortam. Kimse bir şey yemiyor. Ben sadece dizmişim öyle malları. Öyle izliyoruz. Yüzüne bakıyoruz hepsinin. En son baktık kimse bir şey yemiyor. Hani nezaketen ben de onların start atmasını bekliyorum. Cemal girdi araya, dedi ki ya dedi Betül benim de ev arkadaşımın eli lezzetlidir. Bizim için dedi bu kadar uğraştı. Hani salatalar malatalar bir sürü bir şey hazırladı. Tadına bakın ya dedi, hani bir yiyin için. Hani buraya niçin geldik vesaire. İyi tamam dedi kız, istemeye istemeye böyle salatadan böyle bir çatal aldı. Yiyor, çiğniyor ağzında ama böyle sürekli çiğniyor. Kesinlikle yutmak yok. Bir saat çiğnedi. Hani analiz ediyor herhalde. Yedikten sonra böyle bir yüzü tuhaf oldu. Garip garip durdu. Salatayı sen mi hazırlamıştın dedi. Evet dedim, ben hazırladım. Ne oldu dedim, beğenmediniz mi? Yani dedi beğendim aslında ama dedi böyle bir tuhaf bir tat var dedi. Ne gibi dedim. E, nane gibi bir şey anımsatıyor dedi. Böyle nane koydunuz mu acaba dedi salatanın içine. Yani normalde konuyor aslında, severim de bu arada toz nane. Ama yok dedim, hani bunda yok. Nane koymadım dedim. Nane tadı mı aldınız dedim. Yani nane tadı da değildi aslında, nasıl diyeyim dedi. Bu dedi sakızlar olur ya dedi. Sakız tadı dedi. Sakızın tadı mı var lan? Nasıl? Şekerli sakız gibi bir şey mi? Hani nasıl bir sakız dedim. Yani naneli sakızlar olur ya sanki dedi, böyle mentollü dedi. Aynen dedi mentol. Böyle bir mentol tadı alıyor musunuz dedi. Ben, ben bir mentol tadı aldım dedi. Mentol mü? Nasıl mentol? Yani bayağı dedi bu hani sakız falan çiğniyoruz ya dedi, mentollü naneli böyle. Onun tadı geliyor sanki dedi. Hani ufaktan böyle çok az. Allah Allah dedim. Emin misin dedim. Yani yanlışlık olmuş olmasın dedim. Yo dedi, bakın tadına dedi. Harbiden hepimiz salatanın tadına baktık. Mustafa falan da yedi. Cemal de yedi, ben de yedim. Harbiden böyle bir anımsatıyor. Böyle mentol tadı geliyor amına koyayım salatadan. Düşünüyorum lan diyorum nasıl? Yani mentol tadı nasıl gelebilir? Salatanın içinden mentol tadı nasıl gelebilir? Düşünüyorum dedim, doğru diyorsunuz. Hani dedim böyle bir ufak bir mentol tadı ben de aldım.
Ama dedim nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok dedim. Kız dedi ki olsun dedi, yine de güzel dedi, elinize sağlık dedi. Beğendi yani. Ama böyle hafif bir mentol tadı olduğu için, hani hazırlayan da ben olduğum için hala garipsiyorum. Diyorum lan nasıl oldu bu amına koyayım? Yani yanlışlıkla acaba öyle bir karışım yaptım ki mentol tadı mı ürettim acaba diye düşünmeye başladım. Sonra farklı şeylerden yemeye başladık. Bu sefer Mustafa dedi ki ya dedi Kirvem dedi kusura bakma ama dedi hani sanki bunda da birazcık mentol var dedi. Domatesli bir şey yapmıştım böyle. Hani şey gibi düşünün. Közlenmiş domatesle sarımsağı birleştirip güzel aromatik bir şey yapmıştım böyle sos gibi, dip sos gibi düşünün. Üzerine maydanoz falan koydum. Abi ondan da böyle ufaktan bir mentol tadı geliyor. Yani çok baskın değil. Çok hafif böyle mentol, mentol yiyormuşum gibi hissediyorum hani. Ama çok hafif. Yani yüzde sıfır virgül sıfır bilmem ne. Hani mentolü andırıyor. Dedim Allah Allah ya. Lan bu nasıl oldu amına koyayım? Bütün yediğimiz her şeyden böyle çok hafif mentolü andıran bir tat geliyor bize. Kokluyorum, kokuda bir şey yok. Normal koku geliyor ama tat da böyle mentolümsü bir şeyler var. Sonra herkes şaşırmaya başladı işte ya nasıl oluyor bu, nasıl oluyor işte. Mentol tadını nasıl verebildin amına koyayım? Bana şeyi soruyorlar yani bunu nasıl başardın diye soruyorlar da ben de bilmiyorum. Sonra bayağı bir garipsedim ben bu olayı, mutfağa gittim. Hani en son dedim ki bu işte bir terslik var amına koyayım. Hissettim orada. Mutfağa gittim. Bizim yumurta pişirme tavamız var. Onu aldım elime. Koklamaya başladım. Tavadan mentol kokusu geliyor. Tavada da mentol var. Sonra bulaşıkları koklamaya başladım. Hepsinde mentol var. Cemal dedim ne yaptın amına koyayım yani. Oğlum naneli sakızla bulaşık mı yıkadın amına koyayım? Nasıl başardın? Hani şunu düşünmeye başladım sonra. Bütün bulaşıklarda mentol kokusu var. Hani artık bulaşıklara sinmiş. Şunu sorgulamaya başladım. Cemal bunu nasıl başardı? Ne yaparak? Hani naneli sakızla falan bulaşık mı yıkadı acaba? Öyle düşündüm. Cemal'i çağırdım mutfağa, dedim ki Cemal efendim kanka dedi. Kanka bir şey soracağım dedim. Sor dedi. Bak dedim bu bulaşıkları sen yıkadın hani. Bizim yumurta tavamız var biliyorsun. Hiçbir şey pişirmedim bunda. Evet kanka dedi. Bir koklasana dedim. Kokladı. Bir şey yok dedi. Emin misin dedim, hani iyi kokla. Bir mentol kokusu gelmiyor mu? Ha geliyor sanki kanka dedi. E oğlum adamlar da arkadaşlarım da söyledi dediler. Bulaşıklardan mentol tadı, yani yemeklerden mentol tadı geliyor. Sen bulaşıkları yıkadıktan sonra ne oldu dedim. Yani olabilir, doğrudur dedi. İyi de nasıl? Ne yaptın ki bulaşıklara? Ne bileyim kanka dedi yani öyle dedi. Yıkadım sadece. Sadece yıkadığına emin misin? Neyle yıkadın? Bulaşık deterjanı yoktu kanka. Çok merak ettim ya. Bulaşıkları nasıl yıkadın? Yani kanka dedi yıkadım dedi öyle. Tamam işte yıkadığını biliyorum. Ne kullandın temizlenmesi için? Yağların çıkması için bir şey kullanman gerekiyor ya deterjan yerine. Naneli sakız falan mı kullandın? Yo dedi, deterjan kullandım dedi. Deterjan olmadan nasıl deterjan kullanıyorsun? Hangi deterjan? Ya göstereyim istiyorsan dedi. Banyoya doğru gitti. Ya tahmin ettiniz mi bilmiyorum ama Allah aşkına bir tahmin edin neyle yıkamış olabilir? Sizce Cemal bulaşıkları neyle yıkamıştır? Şimdi reklam gibi olacak ama yani söyleyeyim mi? Söyleyeyim hadi ya. Bu mentollü Head and Shoulders'lar var ya. Ondan almış. <laughs> Gitmiş bulaşıkları mentollü Head and Shoulders'ta yıkamış beyler. Evde deterjan yok. Dedim ki Cemal ciddi misin? Bunu gerçekten yaptın mı lan? Hani Gerçekten böyle bir şey yaptın mı kanka dedim. Yaptım vallahi dedi. Allah aşkına ha, bunu sana yaptıran neydi peki kanka? Yanım ne fark eder dedi. O da deterjan, bu da deterjan dedi. Allah Allah ya, o da deterjan, bu da deterjan ha. Yani gerçekten ikisi de deterjan mı? Ben bunu bilmiyordum ha. Oğlum birisi duş almak için, birisi bulaşık yıkamak için. Sen nasıl gidiyorsun da Head and Shoulders'ta bulaşık yıkıyorsun? Kafayı mı yedin? Bir şey olmaz kanka, siktir et ne olacak dedi. Tamam ya siktir et zaten ne olacak oğlum, en fazla zehirleniriz. İçeriye gittim dedim beyler ben buldum. Yemeklerden dedim neden mentol tadı geliyor buldum dedim. Neden dedi? Cemal dedim bunun dedim çok güzel bir yöntemini bulmuş. Size de tavsiye ediyorum, bakın tarifi veriyorum. Head and Shoulders'la bulaşıkları yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonra bulaşıklardan hani yaptığınız yemeklerden falan böyle mentol tadı geliyor. Bu taktiği de bu kıyağı da Cemal'den buldunuz, haberiniz olsun dedim. Ciddi olamazsın dedi. Betül şöyle döndü Cemal'e bak. Cemal dedi gerçekten bunu yaptın mı dedi. Ya ne var ya dedi, altı üstü dedi. Bulaşık yıkadık yani dedi. Olabilir yani, ne olmuş dedi. Evde dedi deterjan bitmiş dedi. Ben de gittim Head and Shoulders kullandım. Ne olmuş yani dedi. Kız bir kahkaha atmaya başladı Mustafa'yla birlikte. Abi ikisi sanki dünyanın sonu gelmişçesine gülüyorlar, tamam mı? Evde bir çığlık. Herkes kahkaha atıyor. Ben de gülüyorum yani, ben de dayanamadım. Ben de gülmeye başladım. Cemal böyle kıpkırmızı oldu. Bunlar en son kavgalıydı. Sarılmaya falan başladılar böyle. Artık o kadar çok güldüler ki kafaları güzel oldu yani. Böyle birbirlerine yaslanıp gülmeye falan başladılar. Cemal'in yüzü böyle kıpkırmızı. En son dedim ki Cemal dedim hani bu yaptığınla beraber kardeşim tarihi adını yazdırabilirsin. Bak ciddi söylüyorum. Senin şu yaptığını büyük ihtimalle dünyada kimse yapmamıştır. Hani aranızda böyle bir çılgınlık yapan var mı bilmiyorum ama herhalde dedim dünyada bir ilki yaptın kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Ama bu vesileyle böyle komik bir olay yaşandığı için Mustafa ile Betül barıştılar biliyor musunuz? Hem de hiç çaktırmadan. Hani dediler ki yani Cemal kendine bunu yapıyorsa bize neler yapmaz deyip korktular herhalde. Sonra da barıştılar. El ele tutuşup gittiler. Sonra Cemal'le baş başa kaldık. Dedim Cemal bir şey söyleyeceğim kardeşim. Ya beni yanlış anlama. Ben zehirlenmek istemiyorum. Hani acaba markete gidip bir tane deterjan alıp gelip bulaşıkları tekrardan yıkar mısın? Çünkü mentol sevmiyorum kanka, sorun olur mu? Hani gerçekten buna ihtiyacımız var. Ya tamam amına koyayım dedi. Yani bir ay boyunca bununla taşak geçersin artık dedi. Gitti. Deterjanı aldı geldi, bütün bulaşıkları tekrar yıkadı. Size bir tavsiye. Head and Shoulders'la bulaşıklarınızı yıkamayın. Ve ne oldu biliyor musunuz? Video bitti. Evet. Like ve yorum atmadınız. Birazcık ara vermiştim. Yani birkaç gündür video atmıyor olabilirim. Ama bugünden sonra düzenli videolar her gün gelmeye devam edecek beyler. Ayağınızı denk alın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.